Söndü içimin ateşi bitti. Bıktım yalanlarından. Zorla ele avuca sığmaz aşk. Kop gel günahlarından.
Nazın sitemin belli değil. Ben senin neyinim anlayamadım. Sevda ateşin aynı değil. İlk defa üşüyorum kollarında.
Kim bu gözlerindeki yabancı?
Yaralar beni yüreğimden.
Hani ben olacaktım yalancı?
Başının tacı.
Bugünün yarınları günahkar.
Yakanı bırakmaz ellerim.
Hani ben olacaktım yalancı?
Başının tacı.
Söndü içimin ateşi bitti. Bıktım yalanlarından. Zorla ele avuca sığmaz aşk. Kop gel günahlarından.
Nazın nazın sitemin belli değil. Ben senin neyinim anlayamadım. Sevda ateşin aynı değil. İlk defa üşüyorum kollarında.
Kim bu gözlerindeki yabancı?
Yaralar beni yüreğimden.
Hani ben olacaktım yalancı?
Başının tacı.
Bugünün yarınları günahkar.
Yakanı Bırakmaz ellerim.
Hani ben olacaktım yalancı.
Başının tacı. Kim bu gözlerindeki yabancı?
Çok güzel.
Çocuklar muhteşemdiniz.
Tebrikler. Çok güzel. Çok güzel bir düetti bu ya.
Neymişsiniz siz böyle yahu?
Muhteşem bir düetti.
Muhteşemdiniz.
Çok güzel.
Ne dersiniz Metin Özülkü?
İkisi de süperdi. Sesleri de birbirine çok yakışıyor.
Evet, evet.
Yeni bir ikili doğuyor bence.
Öyle mi diyorsunuz? Vallahi ellerinize yüreğinize sağlık hocam sizin de.